Tamam abi. O tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Baş tacısın.
Tamam. Heh, başına var olsun.
Adamlar 3 günde hapishanede düzeni kurdular. Koğuştakilerin hepsi onlardan korkuyor.
Nasıl korkmasınlar amına koyayım? Adamlar kiminle terse düşmüşlerse öldürmüşler. Neymiş? Yarın temizliğe biz kalkacakmışız. Kalkmazsak bizimle iyi konuşmayacaklarmış.
Arkadaşlar Yahya'yı razı edip bunların önünü kesmeniz gerek. Yoksa bunlar sizi bitirecek. Ben elimden ne gelirse yapmaya hazırım.
Ben konuşacağım Yahya'ya. Ya bunları sustursun ya da ben bu işlerde yokum. Durduk yere ölmeye niyetim yok benim.